Video yasak. Video yasak.
Yasak. Arda Bey merhabalar. İyi günler. İlk öncelikle.
İyi günler.
Yani bugün menümüzde yine mac and cheese var standart.
Ben sonunda ya. Geç, kanka geçen iki buçuk aldınız ben içmedim sizden sonra.
Yani ben aldım zaten kendime dedim. Herkes içer falan bir baktım. Sadece bot içmiş. Bir de ben içmişim o kadar olmuş.
Şimdi hocam bu eski tavuk.
Ha değil mi? Tam yenisi var mı? Hocam buzdolabını göstermeyelim.
Bu da yeni tavuk.
Saygı. Sonra işi nereden açılıyor?
Bu sefer çok tavuk oldu.
Heh. Öyle mi?
Abi onda yarım kilo tavuk varmış. Ama bu yarım kilodan sanki daha fazla gibi hissettiriyor. Yani bir kilo tavuk yiyeceğiz gibi.
Harika. Makarnamız burada arkadaşlar. Şöyle 3 paket. Bir tane 3 tane sos. Mac and cheese sosu şöyle göstereyim. Evet Arda Bey şimdi suyu koyacak. Suyu kaynatacağız ondan sonra devam edeceğiz.
Ha dur kapıyı açmayı unuttuk oğlum çocuk bekliyor.
Hoş geldin. Makarnaları Arda ustamız döküyor şu an. Burada tavuğumuz var. Malzemeleri böyle dizdik şuraya. Bu sefer 3 paket yapıyoruz. Geçen 2 paket yaptık.
Tavuk 15-20 dakikada olsa
Bunu yeni aldık. Bu ilk gün arkadaşlar. Bayağı güzel tavuğumuz var burada. Bir kilo yakın.
10 12 dakika 15 dakika 18 dakika o zaman tavuğu yapmaya başlamak lazım.
Hadi bakalım. Başlayalım hocam. Neyle başlıyoruz işe?
Ya
Yağlamak değil mi? Hocam şu işi açabilir miyim?
aç.
Bası tutmak gerekiyor. Ama hocam şöyle bir size bir yemek bilgisi.
O zaman yağı fazla koymak lazım. Ben
Makarna değen kaşığı tavuğa değdirmeyeceksiniz.
Ben Mehmet Yalçınkaya. Geçen yıl yılın şefi seçildim.
Hocam oradan hangi baharatlar alıyoruz bir söyler misiniz bir tane biz de yapalım tarifi evde. Bizim, bizim takipçilerimiz de evde istiyorlar tarifi hocam.
Gizli. Gizli gizli onlar gizli.
Evet arkadaşlar şimdi tavuğumuzu ekliyoruz. Kaç gram tavuğumuz var?
500 350 falan evet muhtemelen.
Bir de buradan ekleyeceğiz. Aynen. Evet arkadaşlar biz biraz bunları hazırlayalım. Bir süre sonra tekrar devam edeceğiz. Hangi baharatları kullanıyorsunuz? Çok soruluyor ama.
Sonra
Makarnamız hazır. Burada. Tavuğu şimdi pişirmek üzereyiz. Baharatları da üstüne ekleyeceğiz. Soslar koyuyoruz.
pişeceğiz.
Mac and soslarını koyduk. Tavuğumuz pişmek üzere. Çok az kaldı.
Şimdi şöyle yapacağız. Süt ben koyacağım sana sen vereceksin bana. Süt koy. Oğlum bırak telefonu süt koy ya. Koy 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 koy. Koy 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 koy.
Şimdi altını böyle körükleyeceğiz.
Bu arada çok güzel görünüyor şuradan kameradan görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mac and cheese'imiz son durumu göstereyim şöyle çok güzel görünüyor. Bunları hazırlayıp biz devam edeceğiz tekrar. Ne yapıyorsun? Şifalar mı hazırlıyorsun?
Ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun?
Makarnamız da burada hazır.
Sosu kendim yaptım. Sütü de kendim yaptım.
Burada bir şeyler. Değil mi?
Makarnayı, makarnayı da kendim.
Kendin mi yaptın?
Makarnayı da kendim açtım. İneğimiz var arka bahçede.
Bunlar mı? <laughs> Şunlar.
Onlardan sağıyoruz.
Kıvamı yerinde mi?
2 dakika 38 saniyesi var.
Geçen tarifinizde tavuğu fazla arkadaşlar yani fazla yani arkadaşlar eşit bir şeyde dağıtmamışsınız.
Konuş artık. Aa yalan.
Öyle mi?
Yalan.
Bazı arkadaşlar fazla koymuşsunuz. Öyle bir söylenti var.
İftira, iftira, iftira.
Hazır mı yemek?
Tavuğumuz hazır.
Makarnayı siz denediniz mi?
Makarna olmuştur.
Yani hala altı açık ama şimdi bu hamur olmasa.
Biz eminiz makarnayı güzel.
Tamam.
İyi olmuş.
Dolduruyoruz arkadaşlar makarnaları. Herkes eşit değil mi? Hiç kimseye öyle fazla koymuyoruz.
Eşit, eşit. Hayır. Torpil kesinlikle yok.
Herkes aynı fiyat.
Herkes aynı fiyat.
Bu arada tam da böyle iyi porsiyon ya bu.
Bir. Bu bizim birimiz.
Ha. Beyler adam içeride modla dolaşıyor amına. Evet ustam eline sağlık.
Allah'a emanet.
Misafirperverliğin için teşekkür ederim. İyi günler. Vlogumuzun burada sonuna geldik. Yeni vloglarda görüşmek üzere.